Merhaba arkadaşlar. Günlük İngilizce Öğren kanalıma hoş geldiniz. Önceki videoda bir istek üzerine bu videomuzda öznel zamirleri işleyeceğiz arkadaşlar. Yani şahıs zamirlerini işleyeceğiz. Bu öznel zamirler yani şahıs zamirleri tekil ve çoğul olmak üzere ikiye ayrılıyor. Tekil zamirler I, you, he, she ve it. Çoğul zamirlerimiz we, you ve they. I, ben, you, sen, he, o, erkekler için kullanılıyor. She, o, kadınlar için kullanılıyor. It, o, cansız varlıklar için kullanılıyor. Şimdi çoğul zamirler we, biz, you, siz, they, onlar. Burada you cümleden cümleye değişiklik gösteriyor. Bazen sen, bazen de siz anlamında kullanılabiliyor. Hemen tekrar ediyoruz. I, ben, you, sen, he, o, she, o, it, o, we, biz, you, siz, they, onlar. Şimdi zamirlerimizi daha iyi öğrenmek ve daha iyi kavramak için cümle kuralım. Work, çalışmak demek. I work, ben çalışırım. You work, sen çalışırsın. He works, o çalışır. She works, o çalışır. It works, o çalışır. We work, biz çalışırız. You work, siz çalışırsınız. They work, onlar çalışır. Veya herkesin bildiği play fiiliyle cümle kuralım. Play, oynamak. I play, ben oynarım. You play, sen oynarsın. He plays, o oynar. She plays, o oynar. It plays, o oynar. We play, biz oynarız. You play, siz oynarsınız. They play, onlar oynar.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla gramer videosu istiyorsanız videoyu beğenmeyi, bize abone olmayı unutmayın. İngilizceyi kalıcı bir şekilde öğrenmek istiyorsanız sadece gramer çalışarak veya sadece kelime ezberleyerek öğrenmek mümkün değil. Hem kelime ezberleyerek hem de gramer konusunda eksiklerinizi tamamlayarak ikisini bir arada sürdürerek İngilizceyi kalıcı bir şekilde öğrenmeniz mümkün. Videolarımızı takip edin. Hem kelimeleri, kelime hazinenizi geliştirin hem de yaptığımız gramer videolarıyla İngilizce gramer kurallarını pekiştirin. Eğer gerçekten İngilizce öğrenmek istiyorsanız yarım saat kelime ezberleyerek, yarım saatte gramer çalışarak, yani günde bir saatinizi harcayarak kısa süre içerisinde çok hızlı bir şekilde yol almanız mümkün. Aynı zamanda İngilizce diziler izleyerek, İngilizce filmler izleyerek de İngilizcenizi hızlı bir şekilde geliştirebilirsiniz. Yakında canlı videolarla da sizlere İngilizceyi öğretmeye çalışacağız. Sıkılmadan İngilizce öğrenmek için çalışmaya devam edin ve öğrendiklerinizi de belli bir süre sonra tekrar etmeyi unutmayın. Ne kadar tekrar ederseniz o bilgiler o kadar sizde kalıcı hale gelir. Diğer videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese başarılar dilerim.